Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation kolunu telefona nasıl bağlarız onu göstereceğim. İlk önce PlayStation kolu lazım. Bir tane Google'a O T G kablo alıp yani yazıp oradan bakabilirsiniz. Böyle kısa ara kablo. Bir de bu PlayStation kolunu şuradaki şarj takma yeri, yani PlayStation şarj takma yerine lazım. Bir tane de Android telefon. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk önce Play, e, PlayStation kolunu alıyorsunuz. Normal şarj takma yerine takıyorsunuz. Böyle takayım ben. Tamam, tak. İlk önce böyle. Sonra arkadaşlar şarjın bu tarafını, yani şu şöyle göstereyim. Şarjın bu tarafını O T G kabloya takıyorsunuz. Şöyle O T G kabloya takıyorsunuz ve şuradaki kısmını da telefona takıyorsunuz. Arkadaşlar telefonu açın, sonra takın. Şöyle. Taktım. Evet arkadaşlar şöyle taktım. Şimdi şöyle yapayım. Arkadaşlar şunun biraz şarj alma şey biraz sıkıntı. Tamam şunu. Şöyle şarj alıyormuşum. Almıyor. Arkadaşlar böyle işte. Sonra şuradaki ışıklar yanması gerek. Şöyle. Işıklar böyle yanması gerek. Sonra arkadaşlar buradan da şöyle oynayabiliyorsunuz. Şöyle PlayStation koluyla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar e, böyle online oyunlar herhalde olmuyor. Bildiğim kadarıyla P U B G falan oyun olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.